Sevgili izleyiciler, şimdi sizlere sunacağımız olay gerçek hayattan alınmış bir kesittir. Hikayemiz gerçeklere aynen uygundur. Masum kişileri ve onların kişilik haklarını korumak amacıyla bazı isimler ve mekanlar değiştirilmiştir. Bu yapımda amacımız toplumumuzu oluşturan değişik katmanlardan gerçek kesitler sunmaktır. İzleyeceğiniz olayların tümü bu ülkede, bizim ülkemizde, bizim insanlarımızın başından geçmiştir. Gerçek kesitlerini sunduğumuz olayların her an etrafımızda oluşması, hatta bizzat bizlerin başına gelmesi her an söz konusudur. Bu olayların gerçek kahramanları halen aramızda bulunmaktadır. Daha mutlu bir yaşam için bu olanlardan doğru sonuçlar çıkartıp toplumsal ilişkilerimizi ve kişisel davranışlarımızı düzenlemek hepimizin görevidir. Şimdi ekranlarınıza yaşanmış bir olayın gerçek kesitini getiriyoruz.
Para bazen kir olur bulaşır. Bazen bela olur insanı düşündürür. Bazen de tutku olur insanı ya yüceltir ya da batırır. Zekiye ve Aziz genç 5 yıllık evliydiler. Evliliklerinden çocukları olmamıştı. Son günlerde genç ailesine ekonomik sıkıntıların getirdiği geçimsizliğe başka sıkıntılar da eklenmişti. Aziz'in kız kardeşi Sema, patronu Hasan Demir ile nikahsız olarak yaşıyordu. Bu olumsuzluk aileye de yansıyordu.
Daha önce de çalıştın, ne oldu? Benim başıma bela açmaktan başka bir şey bilmiyor musun sen?
Biliyorum ama artık çalışmak istiyorum.
Şöyle bir geri baksana. Daha önce de çalıştın. Yok peşine takılan insanlar, yok asılan insanlar. Yeter artık ya.
O zaman farklıydı, artık akıllandım. Çocuk değilim. Ne olur bir fırsat daha ver.
Bu kaçıncı fırsat isteyişin? Yeter artık. Bu iş konusunu burada kapatalım.
Niye çalışmamı istemiyorsun? Birkaç lira daha kazansam...
Benim için önemli olan para değil.
Senin için önemli olan namus değil mi? Madem bu kadar namusu düşkünsün, kız kardeşi itemanı yaptıklarını niye göz yumuyorsun?
Bak Sema, söylediklerimi iyi düşün. Sonra pişman olursun.
Bilemiyorum.
Bilemiyorum da ne demek. Ne düşünüyorsan açıkça söyle.
Sen benim ne düşündüğümü çok iyi biliyorsun.
Çıkar şu dilin altındaki baklayı artık.
Artık daha kalıcı şeyler istiyorum.
Ha şu mesele. Geç kalıyorum. Akşama erken döneceğim. Akşama görüşürüz.
Sema'nın da akıl hocası sen değil misin? Ama dur. Onu da yola sokacağım.
O yolunu iyi tuttu canım. Seni dinleyeceğim mi sanıyorsun?
Dinler mi dinlemez mi o zaman görürüz. Ama sen çeneni kapa.
Aman çok meraklıydım sanki. Farkında mısın? İşe geç kalıyorsun.
Farkındayım ama senin şu çenen yok mu?
Çenemde ne varmış? Benim bu evde söz hakkım yok mu?
Bu iş böyle yürümez Aziz. Böyle devam edeceksen boşanırım senden.
Neden anlamak istemiyorsun ki? Sensiz yaşayacağımı sanmıyorum ben. Seni kaybetmekten korkuyorum.
Beni seviyorsun ama hiç düşünmüyorsun ki. Bütün gün bu evde ben tek başıma ne yapıyorum biliyor musun? Sıkıntıdan sinir hastası olacağım.
Tamam, hepsi düzelecek. İnan bana. Yeter ki bana biraz zaman tanı. Hadi görüşürüz.
Güle güle. Ha, hoş geldin Sema. Hoş bulduk. Geç. Geç otur. Hani hafta sonu gelecektin? Hayrola?
Böyle icap etti yenge.
Ne oldu anlatsana.
Bıktım artık yenge. Dayanılacak gibi değil. Nikah diyorum adamın umurunda bile değil.
Ne düşünüyorsun peki?
Ne düşüneceğim, en iyisi bu defteri burada kapatmak.
Peki o ne diyor?
Ne diyecek? Bensiz yapamazmış ama artık kesinlikle bitti.
Yoksa senin döndüğünden haberi yok mu?
Yok, birazdan eve gidince öğrenecek.
Evlenseniz çok iyi olacaktı aslında.
Karısından boşanacağı yok. Ama Allah için çok cömert adamdı. Eli açıktı, parayla oynuyordu ama bu iş bitti. Gerçekten bitti. Hem ben yeni bir erkekle tanıştım. Yenge sen beni dinlemiyor musun?
Hı? Ne diyorsun? Kusura bakma, aklım şeyde kaldı. Ne diyordun?
Geçen ay bir çocukla tanıştım, onu söylüyordum sana.
Peki evlenmeyi düşünüyor musun?
O çok istiyor, ben de çok.
Abin geldi, ben kapıyı açayım. Hoş geldin.
Merhaba. Sema hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hani hafta sonu gelecektin.
İşi bıraktım abi, artık çalışmayacağım.
İyi yapmışsın. Peki Hasan Bey ne dedi?
Ne diyecek canım, canı cehenneme. Hem şey abi, ben evlenmeye karar verdim.
Kiminle peki?
Geçen ay bir gizli tanışmıştık, adı Murat.
Peki evleneceğini Hasan Bey de biliyor mu?
Hayır, bilmiyor.
Kim acaba?
Belki de Hasan Bey'dir. Ben en iyisi hiç gözükmeyeyim.
Aç bakayım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz Hasan Bey.
Hoş bulduk. Rahatsız etmiyorum ya.
Hoş geldiniz.
Estağfurullah, buyurun.
Şöyle buyurun.
Nerede bu deli kız?
İsterseniz çağırayım.
Yok yok çağırma. Biraz sinirleri bozuk. Kendi isterse gelsin. Biraz bugün atıştık da.
Paltonuzu alayım o zaman.
Aziz ne haber?
Vallahi ne olsun Hasan Bey, bildiğiniz gibi hep aynı. Sema işi bıraktım diyor, doğru mu?
Yok canım. Üzerinde duracak bir şey değil. Bir müşteri yüzünden biraz atıştık. Kadın milleti işte. Anlamak çok zor. Tüh. Nasıl da unuttum. Benim gitmem gerekir.
Ne oldu?
Kalkıyor musunuz Hasan Bey?
Evet, gitmek istemezdim ama çok önemli. Ha Aziz. Şunu Sema'ya ver. Arabayla gitsem yetişemem. En iyisi uçakla gideyim. Arabanın anahtarlarını da sana bırakayım. Bakımını yaptırırsın, benzin alırsın. Gez dolaş. Ben birkaç gün sonra tekrar geleceğim.
Peki, teşekkür ederim Hasan Bey.
Estağfurullah. Ha Sema'ya da söyle çocukluk etmesin. Dönünce onunla görüşeceğim.
Peki.
Hasan arabasını Aziz'e bırakıp apar topar gitmişti. O akşam Sema kararının kesin olduğunu, bir daha dönmeyeceğini söylemişti. Ertesi gün Murat geldi. Sema ile nişanlandılar. Nişan sonrası kız kardeşini Hasan'ın arabasıyla yolcu eden Aziz, eve dönerken aşırı hız yüzünden kaza yapmış, arabaya büyük hasar vermişti.
Ah benim eşek kafam ah! Nasıl da yaptım bu hatayı?
Ne söyleyip duruyorsun sen kendi kendine? Olan oldu bir kere, elden ne gelir?
Ah ah ah! Önümdeki arabayı nasıl da göremedim?
O kadar da yavaş git diye söylemiştim sana. Ama beni dinleyen kim?
Hep o senin çenenin yüzünden.
Yine suçlu ben miyim? Her kabahatin suçlusu benim. Emanet ata binen çabuk inermiş.
Yahu benim derdime bak, senin söylediğine bak.
Senin benim derdimiz mi var? Senin derdin benim derdim değil mi? Elden ne gelir? Ölecek miyiz sonunda? Ne olacak ki?
Ne o, gidiyor musun?
Evet gidiyorum.
Kahvaltı yapmayacak mısın?
Canım bir şey istemiyor.
Peki Hasan Bey gelsin ne diyeyim?
Of, bir şeyler söyle işte.
Bir şeyler söylerim, sen merak etme. Zaten pek önemseyeceğini sanmıyorum. Ne dostu koskoca fabrikatör.
İnşallah önemsemez. Hadi ben gidiyorum, hoşça kal.
Güle güle.
Başka bir arzun abi?
Teşekkür ederim. Ne o suratı nasıl hiç gülmüyorsun?
Nasıl güleyim abi, benim yerimde sen olsan.
Üzülme. Sonunda ölüm yok. Taksite bağlar ödersin.
Ne kadar masraf çıkaracaklarını bilmiyorum ki. Ben bir masaya bakayım abi.
Alo. Ben Zeki. Hasan Bey siz misiniz? Sormayın. Araba meselesi kötü. Hayır hayır çalmadılar. Ama böyle şeyler telefonda konuşulmaz. Bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoş geldiniz Hasan Bey.
Hoş bulduk.
O arabaya ne oldu öyle?
Ya sormayın kötü. Geçsenize. İçeride konuşuruz, buyurun.
Sema nerede?
Siz artık o defteri kapatsanız iyi olur.
Buna ne demek şimdi? Yok mu burada?
Memlekete gitti. Bir daha dönmemek üzere.
Ne varmış memlekette?
Evlenecekmiş. Aziz öyle istiyordu zaten.
Salaklar. Ben onlara gösteririm.
Kapatın artık bu defterleri. Kendinizi üzmenize hiç gerek yok. Önünüzde açacak yepyeni defterler var. Açmak istemez misiniz? Araba meselesine çok mu üzüldünüz?
Yo hayır. Sizden önemli mi canım?
Paltonuzu alabilir miyim? Bir duş almak istemez misiniz?
İyi olur.
Selamünaleyküm.
Ne oldu?
Mahvoldum ben abi. Bittim.
Peki ne dediler?
Diyecekleri beni suçlu buldular.
Hasar çok muymuş?
30 milyon.
Vay be, çok. Peki nasıl ödemeyi düşünüyorsun?
Nasıl ödeyeyim? Takside bağlarlarsa ancak ödeyebilirim.
Üzülme üzülme. Akşam oldu zaten. Hadi sen evine git.
Peki. Hadi iyi akşamlar abi.
Değmez. Hadi. Hadi güle güle.
Yeter ki sen iste. Benim için yok diye bir kavram yoktur.
Bilmiyorum ki.
Düşünecek ne var canım? Dayalı döşeli bir dairem var. Yarın merkez otele gel. Kararını vermek için de fazla gecikme.
Aziz geldi.
Gelirse gelsin, aç kapıyı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gel Aziz gel. Otursana.
Yok öyle daha iyi.
Gitmemi istiyorsan giderim.
Estağfurullah, burası sizin de eviniz sayılır.
Sağ ol. Ne yaptın, sigortaya uğradın mı?
Trafiğe gittim bugün. 10'da 10 hatalı buldular beni.
Masraf ne çıktı?
30 milyon masraf çıkardılar. Nasıl ödeyeceğim bilemiyorum vallahi.
Bir yolunu buluruz. Benim gitmem lazım.
Otursaydınız.
Gideyim. Yarın arabayı aldırırım.
Peki.
Sen otur, hiç zahmet etme. Ben giderim.
Ben Hasan Bey'i uğurlarım.
Görüşürüz.
Bugün şanslı günümüzdeyiz.
Ne oldu, ne diyor?
Sen de 15 dakika önce gel zaten. Önce biraz sinirlendi. Sonra bir sakinleşti.
Sema'ya da sordu mu?
Pek üstünde durmadı. Sadece niye bana sormadan gitti diye üzüldü. Hem biliyor musun, yeni bir sekreter arıyormuş. Kabul etse.
Neyi?
Beni yapamaz mıyım?
Yaparsın yaparsın da...
Hem borcumuzu da kapatmış oluruz. Fena mı olur?
Bunları sonra konuşuruz Zeki.
Hasan Bey arabaya mı geldiğinde bir sorayım mı?
Kabul etmez. Hem kabul etse bile onun başka şehirlerde iş yerleri var. Başka bir şehirde nasıl çalışacaksın ki?
Gerekirse oraya yerleşiriz. Veya gider geliriz kabul etmezsen. Borcumuz kapanana kadar böyle idare edeceğiz.
Fazla ısrar etme. Öylesine bir sor. Hem akşam eve erken gelirim, o zaman konuşuruz.
Hı.
Hadi hoşça kal.
Oldu. Güle güle.
Efendim hesabımız tamam.
Tamam. İyi günler.
İyi günler. Allah'a ısmarladık.
Teşekkürler.
İyi günler. Hasan Bey'le görüşecektim.
İyi günler. Tabii bir saniye. Kim arıyordu efendim?
Zeki.
Hasan Bey, bir misafiriniz geldi. Zeki Hanım. Tabii gönderiyorum. Hanımefendiyi Hasan Bey'in odasına çıkabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne oldu, konuştun mu?
Konuştum, kabul etmek üzere.
Ne demek kabul etmek üzere? Ben bugün döneceğim. Geleceksen şimdi gel.
Birkaç günden müsaade edemez misin?
Olmaz. Ben şimdi onunla görüşmeye gidiyorum. Sen de evde benim telefonumu bekle.
Peki.
Şu biraları karşıdaki 3 numaraya verin. Hoş geldiniz. Ne var ne yok, iyisiniz?
Ha Aziz, bana halkla ilişkiler biriminde çalışacak bir eleman lazım. Zekiye bu işi iyi yapar. Biraz yorulacak ama ne yapalım? Bir ay çalışırsa ben de sizin borcunuzu silerim.
Ne iş yapacak peki?
Ekibin başında çalışacak. Bol bol seyahat edecek. Bir ürün var, onun tanıtımını yapacaklar.
Bilmem ki. Nasıl olur acaba?
Hiç olmazsa biraz bekarlık yaşarsın. Kafayı dinlersin. Hadi eve telefon et de hazırlansın.
Akşama bir konuşalım.
Seni sevdiğim için bu işe giriyorum. Fazla düşünmesen iyi olur.
Ertesi gün Zekiye Hasan'ın arkasından gitti. Bir hafta sonra Aziz'i arayan Zekiye boşanmak istediğini söyledi. Boşanma isteğini kabul etmeyen koca eşine hemen eve dönmesini söyledi. Ama Zekiye hayatından memnundu. Hasan'ın kendisine döşediği dairesinde kalıyordu. Geriye dönmeye hiç de niyeti yoktu.
Ne oldu, bugün görüştün mü?
Görüştüm, kabul etmiyor.
Derdi neymiş?
Beni bırakmaya niyeti yokmuş. Hatta telefonu yüzüme kapattı. Karşılıklı görüşmek istiyormuş.
Nerede olduğunu sordu mu?
Sordu, turdayım dedim.
He, güzel. Yalnız ben onu nasıl yola getireceğimi biliyorum.
Vallahi ne yaparsan yap pek fikir değişeceğini sanmıyorum.
Öyle deme. Paranın açmayacağı kapı yoktur.
Buyurun efendim, birisini mi aramışsınız?
İyi günler. Aziz Bey'le görüşecektim.
İyi günler. Bir saniye.
Teşekkür ederim. Merhaba abi. Evden geliyorum. Sabahtan beri evde bekledim sizi. Hiç kimse yok.
Sen al şu anahtarları. Doğru eve git.
Ne oldu abi? Yengem nerede?
Akşama konuşuruz hadi.
Sen de fazla geç kalma.
Peki peki hadi bakalım. Hadi.
O kadar para evet diyeceğini sanmıyorum.
Hiç belli olmaz. Zaten bana borcu da var.
Borcu ben ödedim ya.
Kaçtı evin numarası?
Henüz gelmemiştir, boşuna arama. En erken bir saat sonra gelir.
Neyse bir saat sonra ararım.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Her tarafı da temizlemişsin ya. Niye zahmet ettin?
Aşk olsun canım, ne zahmeti. Alayım ben.
Hadi içeri geçelim.
Bir terslik mi oldu abi? Yengem nerede?
Burada değil işte.
Burada olmadığını ben de görüyorum. Şunu baştan anlatsana.
Sizin nişandan dönerken Hasan Bey'in arabasıyla kaza yaptım. Sonra 30 milyon borçlandım ona. O zamanlar o da yeni bir ürün tanıtımını yaptırıyormuş. Bir elemana ihtiyacı varmış. İşte Zekiye bu işi yapar dedi. Bir aylık işmiş galiba.
Şimdi onun yanında mı?
Yo, turda. Fakat gitmesinden hemen sonra boşanmak isteyişi beni şaşırttı.
Belki Hasan zorlamıştır onu boşanması için.
Öyle şey olur mu? Telefonla bu işler olmaz ki.
Ne bileyim canım, onlar öyle belki karar aldılar.
Gitmek istese bile ben bırakmam ben.
Bıçak kemiğe dayandıysa.
Bilemiyorum. Alo. Hasan Bey? Zeki orada mı? Onunla konuşmak istiyorum.
Aziz? Evet. Bak işimi bozma. Beni iyice dinle şimdi. Zekiye'nin çalışmasını istemiyorsun. Fakat o çalışmak istiyor. İşini de çok iyi yapıyor. Evet ve senden de boşanmak istiyor. Eğer kabul edersen sana 100 milyon lira nakit para veririm.
Sen ne biçim konuşuyorsun? Ben Zeki ile konuşmak istiyorum.
Zekiye turda. Evet, birkaç güne kadar döner. Dönünce görüşürsünüz. Teklifimi çok iyi düşün. Ondan sana fayda yok artık. Borcunu da sildim. 100 milyon lira nakit veriyorum kardeşim. Belanı mı istiyorsun Allah'tan?
Sen ne demek istiyorsun? Kapattı.
Ne diyor?
Boşanmayı kabul edersem 100 milyon verecekmiş bana.
Bunlar bir şeyler çeviriyorlar ama bakalım sonunda ne olacak?
Ben ona ne yapacağımı bilirim. Bence o kadar kolay değil bu.
Ben de Hasan'ı tanıyorsam hayatta o çıkar olmadığı bir işle uğraşmaz.
Çok merak ediyorum. Bakalım ne yapacak?
Demek kabul etmiyor. Ben sana söylemiştim.
Göreceğiz bakalım el mi yaman, bey mi yaman?
Keçi gibi inatçıdır ama o. Hem bak bir fikrim var. Birkaç günde eve dönsem ortalık yatışana kadar sonra geri gelirim.
Olmaz. Bırakmam seni. Asla bırakmam. Bana bir içki versene.
Bu kadar acele etmeseydik diyorum. Biraz zamanı mı bıraksaydık ne dersin?
Bırak zamanı mamanı. Bak aklıma ne geldi. Yalnız bunda sana çok iş düşüyor. Rolünü iyi oynarsan bu işten kurtuluruz.
Ne düşünüyorsun?
Ondan kurtulmanın en iyi yolu onu içeri attırmak.
Nasıl yani? Nasıl olacak?
Anlatacağım. Önce onu içeri attırırız. Ondan sonra da her şey kolay olur. Şu çantamı verir misin?
Kafam karma karışık. Neyi nasıl yapacağımı o kadar şaşırdım ki. İyi ki sen geldin Sema.
Biz de aslında Murat'la gelecektik ama onun işi çıkınca ben yalnız gelmek zorunda kaldım. O döndüğünde beni terminalden arayacak. Sonra birlikte Kayseri'ye gideceğiz. Belli olmaz, belki işi erken biter, bu gece de arayabilir.
Çeklerin tutarı ne kadardı biliyor musun?
Yo, hiç bakmadım.
Burada tam 1 milyarlık çek var.
Ya ciddi misin?
Ciddi ya. Şu numaralı da aldık mı tamam.
Ne yapacağını söylemedin ama hala.
Bir dakika söyleyeceğim, bitiyor. Şimdi şu çekleri ve parayı alıp Aziz'in cebine koyacaksın. Ve oradan da beni arayıp artık çalışmayacağını söyleyeceksin.
Ya bu çekleri Aziz'in cebine koyarken görürse ne olacak?
Aramanı istiyorum ya işte. Sen hiç merak etme. O uyanana kadar bu iş hallolmuş olur.
O zaman ben bir an önce yola koyulayım.
Seni götürürdüm ama avukatım gelecek.
Önemli değil, ben bir taksiye biner giderim oğlum.
Tamam.
Alo. Semay mı? Ha sen misin Murat? İyilik vallahi. Zekiye de iyi. Sema'yı veriyorum.
Alo, hoş geldin Murat. İyiyim. Terminaldesin. Tamam, oldu, görüşürüz. Bekle, geliyorum. Oldu, hoşça kal. Erkenden işi bitmiş, o yüzden dönmüş. Ben de hiç çağırmadım.
İyi ettin.
Ben gideyim. Sen de fazla üzme kendini. Her şey oluruna varır.
Hı hı. Hı hı.
Gel Ragıp, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur.
Geciktin mi?
Biz buna alışığız. Avukatlar genellikle biraz gecikir.
Öyle.
Buyur. Geç lütfen.
Gitti mi seninki?
Gitti.
Kabul etti demek.
Etmez mi? Onlara kim olduğumu göstermem gerekiyordu. Şimdi de onlara çok iyi bir oyun hazırladım. Ve hazırlan, sen de bu oyun içindesin. Şu telefonu verir misin? Alo, Emniyet Müdürlüğü mü?
Aziz namusuna çok düşkün bir adamdı ve ben böyle bir şey yapacağını sanmıyorum. Arabayı çarptığı zaman araba sahibine 30 milyon lira kadar borçlandı ve parayı ödeyemeyeceğini düşünüyordu. Fakat daha sonra yanına gittiğim zaman parayı ödediğini söyledi ve ben de hayretler içerisinde kaldım.
Ben daha önceden Hasan Bey'in yanında çalışıyordum. Bence abimde değil de yengemde daha çok suç var. Çünkü yengem paraya tapıyordu.
İş adamı tehdit edilerek para, çek ve senetleri zorla aldıklarını iddia ettiği bir karı kocayı mahkemeye verdi. Kimin kime oyun oynadığı mahkeme sonunda anlaşılacak.
Hasan polisi arayarak Aziz ve Zekiye'nin bana şantaj yaptılar. 30 milyon paramı, çek ve senetlerimi gasp ettiler diye şikayet etti. Bu şikayet üzerine karı koca gasp suçundan tutuklandılar ve mahkemeye sevk edildiler. Tarafların mahkemedeki ifadelerine göre olayın gelişimi buydu. Ama eksik evraklar tamamlanarak mahkeme son kararını verecekti. Herkes birbirini suçluyordu. Dileğimiz böyle davalarda suçluların içinde suçsuzluğun kaybolmaması.
Zekiye ve Aziz Genç, 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde gasp suçundan 20 yıl hapis sistemiyle yargılanıyorlar. Hasan Demir, davacı, ifade vereceği günü bekliyor.
Bu ülkede bizim çevremizde yaşanmış ve bazı kahramanları aramızda olan bir gerçek kesit izlediniz.